Evet, merhaba arkadaşlar.
Evet, merhaba arkadaşlar. GamEMİR kanalına hoş geldiniz. Yeni bir Schoolboy Runaway bölümüyle karşınızdayız arkadaşlar.
Babam
Bakalım bu bölümde neler yapacağız. Al bakalım Mehmet Emir, neler yapacağız. Bir bakalım. Evet oğlum. Burada arkadaşımız bizi çağırıyor. Evet Andrew gel diyor. Dışarıda diyor kar, kar topu falan oynayalım diyor. Ondan sonra annesi de diyor ki hey nereye diyor ya?
Did you finish your homework?
E, ödevlerin bitti mi diyor. Ödevlerini bitirdin mi?
Yes, all done. Then show me your class journal.
Evet anne bitirdim diyor. Ondan sonra diyor ki çabuk getir diyor defterini diyor. Kontrol edeceğim diyor. Sonra kontrol ediyor.
Wait, what's that?
Bakıyor ki e, çok kötü diyor.
An F? Teacher's note? Misbehaved in class?
Çok kötü diyor. Ödevlerimden yapmamışsın.
Was goofing off!
Çok kötü diyor. Karnen çok kötü.
And yet you want to play outside! You should be ashamed!
Onun için diyor çabuk doğru odana.
Go study! No going out for you!
Hemen ödevini yap diyor bak.
He's grounded today!
Kapıdan da diyor ki gelemez diyor Andrei diyor. Çabuk ödevini yap.
And watch out!
Heh, çabuk.
If I see you slacking around, I'll rough you up real good!
Hemen diyor görmeyeceğim seni diyor, odandan çıktım diyor. Evet arkadaşlar, serimize başlıyoruz.
That's not fair.
Bakalım neler yapacağız.
Now I have to sit and do homework because of that teacher.
Bugün pratik modunda oynayacağız. Ee, çünkü bir oyuna alışmamız lazım arkadaşlar. Oyuna da alışamadık. Çok fazla zorlandık.
Ben alıştım.
Arkadaşlar Mehmet Emir alıştım diyor ama bence alışamadık daha. Evet, burada ne var şimdi?
Ah, how much longer?
Şuradan bakalım. Burada bir şey yok. Burada var mı? Burada da bir şey yok.
Sakın kapıya gitmen lazım.
Hı?
Kapıya gitmen lazım.
Şimdi bu bölümde oğlum herhalde annemiz ve babamız bizi gördüğünde bu sefer kızmıyorlar. Öyle bir şey vardı. Ee, bir arkadaşımız dedi ki abi dedi alışana kadar öyle deneyebilirsin dedi. Tamam mı? Bir deneyelim bakalım. Şu kapımızı kapatacağız.
Ow! How could you miss that?
Evet. Aa, şurayı kapatmadık bak. Evet. Şuradan.
Babam bizi görmemesi lazım.
Evet, görmedi. Şuradan ışığı bir yakalım, tamam mı? Burada var mı bir şeyler?
Yok.
Yok. Peki burada var mı?
Yok.
I told them!
Burada var mı? Burada bir arabanın anahtarını bulduk. Evet, burada arabanın anahtarını bulduk.
Tamam.
Şimdi arkadaşlar bakalım neler bulacağız. Şimdi şuradan
Nereye yapacağız?
burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Şimdi şurada, burada bakalım ne var.
Hiçbir şey yok.
Burada ortası beyaz olan kübü bulacağız herhalde.
Ama
Tamam mı? Burada bir şey yok. Burada bir şey yok. Burayı kapattık. Burada var mı? Yok. Şurayı kapattık. Şurası açık dursun. Biz burayı saklanmak için kullanacağız. Tamam mı? Ee, burada ne var? Ha, şunu aldık. Şunla, tamam mı? Bak.
Burada bir şeyler var mı? Yok babacığım. Bir arabanın anahtarını bulabildik ya sadece. Burada alacağımız bir şey var mı? Yok.
Baba, bana verir misin?
Mehmet Emir. Şimdi bak ne yapacağım biliyor musun oğlum?
Aha.
Yatağın üstünde falan bir şey var mı? Yok. Tamam. Önce şunu aldık.
Where are you going again?
Hemen koyduk. Ondan sonra e, çiçeği üzerine koymamız lazım. Tamam. E, babamız gelecek mi ki? Gelmedi. Evet, gelmiyor arkadaşlar baba. Tamam. Olsun. Tamam. Mehmet Emir bakalım neler yapacağız. Şimdi şuranın ana...
Bana verir misin baba?
E, burası açılmıyor. E,
Bilmiyorum ki.
Get it together!
Allah Allah.
Time is ticking!
Şimdi bakalım burada neler var. Şurada tuvalet kağıtları falan filan var.
Ama baba bana hiç vermiyorsun ki.
Babacım dur şimdi ya. Hemen halledeceğiz. Bak şimdi şurada kirli bezi de bulduk. Şurada ne var? Aa, çiviler, vidalar var. Ee, klozet çok pis. Tamam. Önce şuranın ışığını kapatalım, tamam mı? Şu bezi makineye bir atalım. Ondan sonra şunu aldık. Şöyle şuna döktük.
Yeah, yeah, right, right! You, you wishing counterattack?
Şuraya koyduk. Şunu kapattık. Mehmet Emir bak şimdi makineyi çalıştıracağım bak. Bak. Kimse gelmeyecek herhalde değil mi?
Burada annemiz bizi yakalamasın.
İşte yakalamıyorlar burada.
Darn it, the front door is locked, and Mom probably has the key.
E
Maybe I should try to get out through the kitchen window.
Oha.
I just need to create an illusion for Mom to open it herself.
Kaçayım mı? Pencere açık.
Buradan çıktık. Arkadaşımız da.
Aslında var ya şu an arabayı...
Baba bana ver lütfen.
Babacım dur.
Burada ne buldum?
Come on, keep your head up!
Ee, burada bir şey buldum ya. Siyah bir şey.
Bana ver.
Dur babacığım. İçeriye girelim, sana vereyim, tamam mı?
İçeriye girme lütfen.
Ama içeriye girmem lazım. Anne camı kapatırsa ne olur?
I should check.
Arkadaşım şimdi ne?
Aha. Evet. Tamam. Güzel. Pili bulduk.
Ama baba.
Tamam. Dur babacığım. Tamam. Son kez bakıyorum. Şu dolaplara bakayım, vereceğim. Söz veriyorum sana, tamam mı? Burada bir şey var gibi. Yokmuş. Çekiç var. Çekici ne yapacağız ki? E, her taraf doldu. E, şu kapıyı bununla açmayacağız mı?
Terrible!
E, bu ne? Kapı kilitli diyor ya. Biz bu anahtarı nerede bulacağız oğlum?
Hmm, what if I turn the...
Bilmiyorum baba.
If I move while crouching, my parents won't hear me.
Bir şey çıktı ver.
Peki şu an mesela buraları açsak ne olur?
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Aa, bize hiçbir şey söylemiyor. Allah Allah. Bize hiçbir şey söylemiyor ya. Aa, anahtar.
Ooh, a terrible shift. Just terrible.
Ee, biz mesela bunu nasıl bulacağız? Ha, şunu al. Tamam. Çekiç orada dursun. Bir dakika. Şu kapı acaba şurayı açar mı? Açtı.
Here we go again.
Lambayı bulmamız lazım. Ampul bulmamız lazım. Mehmet Emir, ampulü bulabilir misin?
Bulabilirim.
Al bakalım şu dolaplardan bul.
Tamam.
Al bak bakalım bir dolaplara babacığım. Şu dolaplara bak.
Hı.
Orada yok ki ampul. Bak bakayım bir. Var mı ampul?
Hı.
Yok mu?
Ben buraya benziyor.
Hangisi? Hayır, onlar şişe.
Şu. Hmm.
Evet.
Niye bakalım ya bakalım.
Evet, bak bakalım.
Bak. Burada hiçbir şey yok.
Burada var mı?
Bu, burada da hiçbir şey yok.
Şurada var mı?
What kind of circus is on the ice?
Bakayım. Dur. Bir saniye babacığım.
Ama
Dur. Babacığım. Burada ampul var mı?
yok.
Ha, yokmuş. Dolapların kapaklarını kapatalım oğlum.
Niye?
Hı?
Niye?
What an idiot, huh?
Çünkü öyle.
Babamız hiçbir şey demiyor bize.
Evet. Ya biz şu an pratik modunda oynadığımız için böyle, biliyor musun? Acaba şey mi yapsak ki? Bir ampul bulmamız lazım bize.
Bak.
O zaman var ya, ampul kesin mutfakta babam. Ampul var ya kesin buralarda bir yerde.
They hire anyone from an ad or something.
Aha. Burada da yok. Burada da yok.
Ne yapacağız baba?
Babacım ampulü bulamıyorum. Şurada olabilir mi ki? Ampul yine yok ya. Annemizin yanında böyle rahat rahat açabiliyoruz ya, gerçek söylüyorum. Anne bir dakika çekil. Kapan. Tornavida. Tamam, güzel. Bir tane tornavida bulduk oğlum. Tornavidayla şurayı sökeceğiz.
Baba biz, baba biz dışarı, biz dışarı çıkmaya çalışırken annemiz bize, bize, yüzümüze terlik atıyor.
Evet. Anne de annemiz bize yemek hazırlıyor.
Yemek hazırlıyor ama terlik atıyor yüzümüze.
Öyle mi?
Aha. Yakalanınca.
Burada da bir sürü çivi buldum.
Come on, come on, come on, go, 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 go!
Ya şurası açtık. Ama ampulü bulamıyorum.
Can't see a thing.
Hiçbir şey bulamıyorum.
Şuraya ampul takmam lazım.
Where are you going again?
Ampulü bulamıyorum ki. Bir ampul bulmamız lazım babam ya.
Um, bence, bence, bence bir tane lamba var.
Ee, dur.
Onu buraya at.
Mehmet Emir, ortası beyaz olan bir şey bulmamız lazımdı.
Oops. Someone wrote.
Bak. E, kırmızı, turuncu, yeşil.
I should check.
Mehmet Emir. Kırmızı, turuncu, yeşil. Tamam mı? Kırmızı, turuncu, yeşil. Kırmızı, turuncu, yeşil. Turuncu, yeşil. Bak şöyle yapalım. Kırmızı, turuncu, yeşil.
Turuncu.
Dur. Kırmızı, tu, K, T, Y, K, T, Y, K, T, Y, T, Y, K, T, Y, T, Y, K, T, Y, T, Y. Ee, sen mavi, beyaz, turuncu de, tamam mı? Mavi, beyaz, turuncu. Sen onu aklında tutuyorsun, tamam mı?
Mavi, beyaz, turuncu. Ha.
Tamam, mavi, beyaz, turuncu. Sen onu aklında tutuyorsun. Ben de K, T, Y, T, E, K, T, Y, T, Y. Tamam. Bekle.
Unuttum ya.
Hayır. Unutmadın. Lütfen unutma. <laughs> Sakın.
Unuttum. Bak unuttum, bilemiyorum.
Şu kasayı açmamız lazım bak. K, T turuncu.
Ah, oh, terrible.
K, T, Y yeşil. Tamam mı? Allah Allah. K kırmızı, turuncu, yeşil. Turuncu, yeşil. Şurası maviydi. Burası beyaz, değil mi? Burası ne renkti? Mavi, beyaz, yeşil miydi?
Hı?
Ee, olmadı.
How could you not see that?
Niye olmadı? Biz yanlış yere mi baktık? Şu mavi, bunların kesin eminim. Şu ikisi neydi? Mavi, beyaz, değil mi?
Kırmızı.
Öyle mi?
Mavi, beyaz, yeşil. Mavi, beyaz, yeşil.
Mavi, beyaz, yeşil. E olmadı.
Oo.
Açılması lazım kasanın.
Mavi, beyaz, yeşil.
Allah Allah, doğru bakmadık mı ya? Ee, burada bak ortası beyaz olanı mı açacaktık? Bunu, bu, bu küpü bir anlayamadık arkadaşlar. D.
I told them.
Tamam. Anlayamadık ki.
Ne yapacağız?
Muhtemelen var ya. Ha?
Ne yapacağız?
Babacım şey yapacağız. Ee, o kasanın içinde bir şey saklı. Onu bulmamız lazım.
Ah, so close.
Baba biz burada sonlandıralım. Ben burada sonlandıralım.
<laughs> Neden? Neden?
Bilmiyorum.
Peki şu dolaplara bakalım mı bir de?
Baba, dolap, dolap, dolap.
Baba
Sonlandıralım. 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 Noktalayalım.
noktalayalım mı? <laughs>
Sonlandıralım. Noktalayalım.
Oğlum çok az dolap kaldı ama
Oh, you
Sonlandıralım.
açamıyorum ya.
Ne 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 ne.
missed that.
Ne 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 ne. Ne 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 ne. Ne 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 ne.
Allah Allah.
Ama baba hep çok sen oynuyorsun.
Pardon babacığım. Dolapta olabilir mi buzdolabının içinde?
Ama ben çok oynamak istiyorum.
Şurada olabilir mi?
En çok en çok sen oynadın.
This is just embarrassing.
Mehmet Emir. Bizim var ya ampulü bulmamız lazım baba.
Tamam baba.
Ampulü bulmanın da yolu ne biliyor musun bence?
Ne? Kasa. Ne?
Kasa. Nereyi, hangi gözü yapacağız biz ya?
Biz ne yapacağız? Biz, biz videoyu burada sonlandıralım.
Well, there you go again.
Ha, bence bu.
Dur. Bak şöyle yapacağız.
Baba.
Ee, beyaz. Bak beyaz, turuncu, kırmızı. Beyaz, B T K, B T K. Tamam mı? B T K, B T K, T Y. Tamam mı? Sen niye aklında tutuyorsun biliyor musun?
Hı.
Turuncu, yeşil, mavi tutuyorsun. Tamam mı?
Turuncu, yeşil, mavi.
Turuncu, yeşil, mavi unutma. Ben de tamam ben de B.
Turuncu, yeşil, mavi. Yeşil, mavi.
Tamam mı? Bak bismillah.
Turuncu, yeşil, mavi.
Ama ses ol. Ben de kendimi de tutacağım bak. Ben de B T K T Y B T K T Y.
Turuncu, mavi, yeşil.
Dur.
Turuncu, mavi, yeşil.
Dur dur dur. B T K T Y. B T K T Y. Dur arkadaşlar. Şimdi bulacağım bak.
Mavi,
Bak. B. Dur B.
mavi,
T. Dur.
mavi, yeşil,
Where are you going again?
mavi, mavi, yeşil, turuncu, mavi, yeşil, turuncu, mavi, yeşil, mavi, turuncu, mavi, mavi, beyaz, turuncu.
Mavi, yeşil, beyaz, T, kırmızı, B T K, T,
They hire anyone from a net or something?
beyaz, turuncu, kırmızı, turuncu, yeşil. Abi yine olmadı ya. Bu ne ya?
Ama baba ben çözmek istiyorum.
Babam çözemiyoruz ki.
Ben, ben bir şey yapacağım.
Yani var ya bir şey söyleyeyim mi bak. Burada ben anlamadım ya.
Biz burada,
Ampulü de bulamadık
Where are
biz burada
zaten.
you going?
sonlandıralım. Biz burada sonlandıralım. Sonlandıralım. Sonlandıralım.
Şurada radyo vardı bir tane. Radyo şu mu?
Sonlandıralım.
Damn it! Ah, are you blind or what?
Baba sonlandırmak istiyorum ben.
Babam dur. Şurada karanlıkta var ya, bir ampulü bir bulsam iş bitecek biliyor musun?
Niye?
Ampulü bulamadık yavrum.
Ama baba sonlandıralım o zaman.
Tamam sonlandıralım. Peki arkadaşlar biz bu bölümü burada noktalıyoruz. Aslında biraz yol kat etmiştik. Bak şurayı falan açtık babacığım bak. Gördün mü? Şurada çiviler falan vardı. Bu çivileri nerede kullanacağız bilmiyorum ama çivileri falan bulduk. Tamam mı? Arkadaşlar hani
İçinde ampul var. Bak. Şaka.
o pet şişeymiş. Arkadaşlar Mehmet Emir bana küçük bir şaka yaptı.
I'm coming.
Aha.
Misafirler geldi. Misafirler mi geldi baba? Sonlandıralım. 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 Sonlandıralım.
Tamam biz buradan çıkalım gidelim işte.
Sonlandır.
Kapı da açılmıyor ki ya.
Atlar. Atlar.
Annemiz girdi, biz kaldık dışarıda.
Pencereden girmen lazım.
Vallahi pencereden de giremezsem hap yuttum. Oh. Allah'tan pencere açık. Oh be. Arkadaşlar biz bu bölümü burada noktalıyoruz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.
Tamam. Hoşça kalın.
Şimdilik hoşça kalın. Bizi izlemeye devam edin.
Devam.